İnsanlık tarihinin tozlu sayfaları arasında hemen hemen her kadim medeniyetin ortak hafızasında yer alan en sarsıcı olaylardan birinin peşine düşüyoruz. Bugün sadece kutsal metinlerde değil, Sümer tabletlerinden Maya yazıtlarına kadar dünyanın her köşesinde izlerine rastladığımız o büyük yıkımı, yani Nuh tufanını inceliyoruz. Bu büyük felaket sadece bir ceza mıydı, yoksa insanlığın üzerine çekilen devasa bir reset perdesi miydi sorusuna yanıt arıyoruz. Serimizin bu son bölümünde Sümerlerin Ziusudra, Babillerin ise Utnapishtim olarak adlandırdığı o gizemli figürün izini sürerken, binlerce yıl öncesinin teknolojik ve ruhsal birikiminin sular altında nasıl yok olduğunu ele alıyoruz. Bilimin ve arkeolojinin son yıllarda elde ettiği veriler, Mezopotamya'dan Karadeniz'e kadar uzanan devasa bir su baskınının aslında bir efsaneden çok daha fazlası olduğunu kanıtlar niteliktedir. Bizler de bu veriler ışığında tarihin en büyük gizemini tüm çıplaklığıyla masaya yatırıyoruz. Nuh'un gemisi sadece bir kurtuluş aracı mıydı, yoksa kadim dünyanın tüm genetik ve kültürel mirasını geleceğe taşıyan çok daha ileri bir teknoloji mi barındırıyordu? Ağrı Dağı'nın zirvelerinden Mezopotamya'nın derinliklerine kadar uzanan bu arayışta, insanlığın neden her seferinde sudan gelen bir başlangıç hikayesine sahip olduğunu sorgulayacağız. Göbeklitepe'de gördüğümüz o devasa hayvan tasvirleriyle gemiye alınan canlılar arasındaki o şaşırtıcı bağın gizemini beraber çözeceğiz. Eğer siz de bildiğiniz tüm tarih anlayışını bir kenara bırakıp suların altındaki o büyük gerçeğe adım atmaya hazırsanız, serimizin bu en vurucu ve son halkasına başlıyoruz. Nuh tufanının ardındaki gerçekleri, saklanan kanıtları ve insanlığın yeniden doğuş öyküsünü keşfetmeye hazır mısınız? Bilinmeyene atılan adım başlıyor. Çok eski zamanlarda yeryüzü insanlarla dolup taşmıştı. Ancak insanların yürekleri kötülükle dolmuş, düşünceleri her an şeytanlığa yönelmişti. Birbirlerine karşı şiddet ve zulüm yapıyorlar, Tanrı'nın onlara bahşettiği dünyayı yozlaştırıyorlardı. Gökyüzü insanların günahlarının dumanıyla kararmış gibiydi. Tanrı, yarattığı insanlıktan büyük bir pişmanlık duydu. Yüreği kederle doluydu. "Yarattığım insanları yeryüzünden sileceğim," dedi. İnsanlarla birlikte hayvanları, sürünenleri ve gökteki kuşları da. Çünkü onları yarattığıma pişman oldum. Fakat Tanrı'nın gözünde lütuf bulan bir adam vardı. Nuh. Nuh, kendi kuşağı içinde doğru ve dürüst bir adamdı. Tanrı ile birlikte yürürdü. Üç oğlu vardı. Sem, Ham ve Yafes. Tanrı Nuh'a seslendi. Yeryüzü benim önümde şiddetle dolu. Çünkü insanlar yeryüzünü kötülükle doldurdular. Onları yeryüzüyle birlikte yok edeceğim. Kendine gofer ağacından bir gemi yap.
Gemiyi bölmelerle yapacak, içini ve dışını ziftle kaplayacaksın. İşte onu nasıl yapacaksın. Uzunluğu üç yüz arşın, genişliği elli arşın, yüksekliği otuz arşın olacak. Gemide bir pencere yapacaksın ve onu yukarıdan bir arşın mesafede bitireceksin. Geminin kapısını yan tarafına yapacaksın. Birinci, ikinci ve üçüncü katları olacak. Nuh, Tanrı'nın ona buyurduğu her şeyi eksiksizce yaptı. İnsanlar onun bu devasa gemiyi kurak toprağın ortasında, gökyüzünde tek bir bulut bile yokken inşa etmesini alaycı bakışlarla izlediler. Alay ettiler, küçümsediler. Ama Nuh inançla işine devam etti. Ağaçları kesti, tahtaları birleştirdi, zift sürdü. Yıllar süren bu çaba, Tanrı'ya olan sarsılmaz imanının bir göstergesiydi. Gemi tamamlandığında Tanrı tekrar Nuh'a seslendi. Sen ve bütün ailen gemiye girin. Çünkü bu kuşak içinde senin önümde doğru olduğunu gördüm. Her temiz hayvandan yedişer çift, erkek ve dişi alacaksın. Temiz olmayan hayvanlardan birer çift, erkek ve dişi alacaksın. Gökteki kuşlardan da yedişer çift, erkek ve dişi alacaksın ki yeryüzünde soyları devam etsin. Çünkü yedi gün sonra kırk gün kırk gece yeryüzüne yağmur yağdıracağım ve yarattığım her canlıyı yeryüzünden sileceğim. Nuh, Tanrı'nın buyurduğu gibi yaptı. Oğulları Sem, Ham ve Yafes, karısı ve gelinleriyle birlikte gemiye girdiler. Yeryüzündeki her canlı türünden Tanrı'nın Nuh'a buyurduğu gibi ikişer ikişer, bazı türlerden yedişer yedişer, erkek ve dişi olarak gemiye girdiler. Hayvanlar, yaratıcılarının elleriyle yönlendirilmiş gibi sakin adımlarla geminin ambarlarına girdiler ve kendilerine ayrılan yerlere yerleştiler. Nuh altı yüz yaşındaydı. Gemiye girdikten yedi gün sonra göklerin kapakları açıldı ve yeryüzünün bütün büyük kaynakları fışkırmaya başladı. Göklerden boşanan yağmur kırk gün kırk gece aralıksız yağdı. Sular yükseldikçe yükseldi, yeryüzünde büyük bir sel meydana geldi. Gemi suların üzerinde yükseldi ve yeryüzünden yukarı çıktı. Sular o kadar arttı ki gökyüzünün altındaki bütün yüksek dağlar suyla örtüldü. Sular en yüksek dağların on beş arşın kadar üzerine çıktı. Yeryüzünde yaşayan her şey öldü. Kuşlar, sığırlar, vahşi hayvanlar, yerde sürünen her canlı ve bütün insanlar. Soluk alan her şey yok oldu. Sadece Nuh ve gemide onunla birlikte olanlar hayatta kaldı. Yeryüzünü sular yüz elli gün boyunca kapladı. Gemi yüz elli gün sonra yedinci ayın on yedinci gününde Ararat dağlarına oturdu. Sular yavaş yavaş yeryüzünden çekilmeye başladı. onuncu ayın ilk gününde dağların tepeleri göründü. kırk gün sonra Nuh geminin penceresini açtı. Bir karga saldı. Karga sular yeryüzünden çekilinceye kadar dışarı gidip geldi. Sonra suların yeryüzünden çekilip çekilmediğini görmek için bir güvercin saldı. Ama güvercin konacak kuru bir yer bulamadığı için Nuh'un yanına geri döndü. Nuh elini uzatıp onu yakaladı ve gemiye geri aldı.
Yedi gün daha bekledikten sonra güvercini tekrar saldı. Akşam olunca güvercin ona geri döndü ve gagasında taze koparılmış bir zeytin yaprağı vardı. Nuh, suların yeryüzünden çekildiğini anladı. Yedi gün daha bekledikten sonra güvercini tekrar saldı. Ama güvercin bu kez ona geri dönmedi. Nuh altı yüz bir yaşındaydı. Birinci ayın ilk gününde sular yeryüzünden tamamen çekilmişti. Nuh geminin kapağını açtı ve baktığında yeryüzünün kurumuş olduğunu gördü. İkinci ayın yirmi yedinci gününde yeryüzü tamamen kurumuştu. Tanrı Nuh'a seslendi. Gemiye gir, sen, karın, oğulların ve gelinlerinle birlikte. Yanındaki bütün canlıları, kuşları, hayvanları, yerde sürünen her şeyi çıkar. Yeryüzünde çoğalsınlar, verimli olsunlar ve yeryüzünü doldursunlar. Nuh, karısı, oğulları, gelinleri ve bütün hayvanlar gemiden dışarı çıktılar. Nuh, Tanrı'ya bir sunak yaptı ve her temiz hayvandan ve her temiz kuştan yakmalık sunular sundu. Tanrı, sununun hoş kokusunu duydu ve kendi kendine şöyle dedi. İnsan yüzünden bir daha yeryüzünü lanetlemeyeceğim. Çünkü insanın yüreğinin eğilimi çocukluğundan beri kötüdür. Bir daha bütün canlıları yaptığım gibi vurmayacağım. Yeryüzü durdukça ekim ve biçim, soğuk ve sıcak, yaz ve kış, gece ve gündüz kesilmeyecek. Tanrı, Nuh'u ve oğullarını kutsadı ve onlara verimli olun, çoğalın ve yeryüzünü doldurun dedi. Ve Tanrı, Nuh ve onunla birlikte bütün canlılarla bir antlaşma yaptı. İşte ben sizinle, sizin soyunuzla ve sizinle birlikte olan her canlıyla, kuşlarla, sığırlarla ve yeryüzündeki bütün hayvanlarla antlaşmamı kuruyorum. Bir daha sularla bütün canlılar yok edilmeyecek ve yeryüzünü yok edecek bir tufan bir daha asla olmayacak. Tanrı antlaşmasının simgesini verdi. Yayımı buluta yerleştirdim. O benimle yeryüzü arasındaki antlaşmanın işareti olacak. Ne zaman yeryüzüne bulut getirsem ve yay bulutta görünse, benimle sizin aranızdaki ve her canlıyla aramızdaki antlaşmayı anacağım. Bir daha bütün canlıları yok edecek sular tufana dönüşmeyecek. Böylece Nuh ve ailesi yeni bir insanlığın başlangıcı oldular. Onlar, Tanrı'nın merhametinin ve bir daha asla böylesine yıkıcı bir tufan göndermeyeceğinin yaşayan kanıtlarıydı. Yeryüzü yeniden canlandı. İnsanlar ve hayvanlar çoğaldı ve Nuh'un hikayesi nesilden nesile Tanrı'nın adaletini ve lütfunu hatırlatan bir öğüt olarak aktarıldı. Dünyanın dört bir yanındaki en kadim medeniyetlerin ortak hafızasında yer alan o devasa suların, yani büyük tufan hikayelerinin sonuna geldik. Çin'in o uçsuz buçsuz topraklarından Azteklerin gizemli dünyasına, Ragnarok'un kıyamet ateşinden Okyanusya ve Aborjin mitlerinin derinliklerine kadar uzanan bu serüvende aslında hep aynı sarsıcı gerçeğin izini sürdük.
Bugün Nuh Tufanı ile bu devasa dosyayı kapatırken birbirine binlerce kilometre uzaklıktaki halkların neden aynı büyük felaketi farklı isimlerle ama aynı korkuyla anlattığını bir kez daha anlıyoruz. Bu seri boyunca amacımız sadece efsaneleri anlatmak değil, insanlık tarihinin ortak bir kırılma noktasını gün yüzüne çıkarmaktı. Gördük ki Babil'in yaratılış destanlarından Avustralya'nın yerli anlatılarına kadar her durak aslında dünyayı bir zamanlar tamamen değiştiren o büyük su baskınının farklı birer şahidiydi. Nuh Tufanı ile bu zincirin son halkasında yerine oturtarak suların altında kalan o kadim dünyanın sessiz çığlığını hep birlikte dinlemiş olduk. Bilinmeyene Atılan Adım kanalında gerçekleştirdiğimiz bu özel tufan serisi boyunca bizlere eşlik ettiğiniz ve bu küresel bulmacayı bizimle birlikte çözmeye çalıştığınız için teşekkür ederim. Bu video ile serimizi tamamlıyoruz. Ancak bu son aslında yeni keşiflerin habercisidir. Eğer serinin Çin, Babil, Aztek veya Ragnarok gibi önceki bölümlerini kaçırdıysanız, kanalımızdaki listeden tüm medeniyetlerin bu büyük felaketi nasıl anlattığını bir bütün olarak izleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sizce bu kadar farklı coğrafyada anlatılan tufan hikayelerinin bu kadar benzer olması sadece bir tesadüf mü, yoksa hepimizin ortak bir geçmişten geldiğinin en büyük kanıtı mı? Yorumlarda bu seri hakkındaki düşüncelerinizi ve en çok hangi medeniyetin tufan hikayesinin sizi şaşırttığını paylaşmanızı bekliyorum. Bir sonraki bilinmeyene atacağımız adımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.